Diyelim ki her şeyimiz hazır, vizemiz hazır. Türkiye'den kalkıp Dublin'e gideceğiz.
Hı hı.
Ee, biraz da ulaşım yöntemlerinden konuşalım. Nasıl?
Tamamdır. Ee, şöyle, Türkiye'deki büyük şehirlerden, Ankara'dan, İstanbul'dan, İzmir'den ve birkaç küçük şehirden Dublin direkt uçuşlar var. Öğrencilerimiz gidiş yöntemi olarak bu direkt uçuşları tercih edebiliyorlar. Ee, uçak biletini e, öğrenci kendisi alıyor. Gideceği döneme uygun, e, kendi istediği e, havayolu şirketinden kendi bütçesine uygun bir kon- şey, uçak tercih edebiliyor. Bizler de hangi havalimanı daha yakın olur, havalimanından okula nasıl ulaşır, bu konuda öğrenciye destek oluyoruz. Yaklaşık e, dört saat süren bir e, uçuşla, direkt uçuşla Dublin'e gelme şansınız oluyor. Zaten Dublin Havalimanı'na iniyorsunuz. İsterseniz okullarımız havalimanından karşılama hizmeti sunuyor. Tabii bunun için e, okula ufak bir e, bütçe vermemiz gerekiyor. Ama yok ben e, artık konu, e, kendi ulaşımımı sağlarım diyorsanız da zaten bizler de size e, Dublin Havalimanı'ndan okulunuza nasıl ulaşacağınızı anlatırız. Ama burada otobüslerle, e, dedim trenlerle çok hızlı bir ulaşım ağı var. Havalimanı indikten sonrasını merak etmeyin. Okula da hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Lemon Academy artık YouTube'da. Sizler de YouTube kanalımıza abone olup farklı programlar hakkında ürettiğimiz içeriklerden bilgi alma şansı yakalayabilirsiniz. Ee, özellikle şu an aslında İngiltere videolarımız aktif. Ee, buralardaki linklerden İngiltere özelinde bilgi alabilirsiniz. Ve bizler de artık Work and Study üzerine e, videolar çekiyoruz. Work and Study için merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara bırakırsanız emin olun bir sonraki videolarda sizin yorumlara bıraktığınız soruları yanıtlıyor olacağız.